Karşımda Elwind var abi bu arada. Top lane'deki Kennen Elwind. Karşımda top lane'de Elwind var.
Valla
<laughs> Ne diyorsun abi?
şöyle söyleyeyim.
Yarrağı yedik.
Bana bir kere tavsiye vermiştin.
<laughs> Hı, söyle.
O zamandan beri bir şey yapmıyorum.
Bir de counter matchup. Hem counter matchup hem de Elwind var karşımda. Şimdi bana bu durumda ne yapılır bunu söyler misin? Ardacığım. Söyle abi. Evet, taktikleri ver, ona göre oynayacağım.
Vallahi Riven'dan pek anlamam ama ben senin yerinde olsam E fırlayıp dolaş.
Abi şöyle söyleyeyim. Riven, Riven Kennen matchup'ında normalde Kennen aşırı agresif oynarsa Riven farm'a bile yaklaşamıyor jungle yardım etmezse. Ama şimdi e, Kaan da agresif oynar yani biliyorsun.
Conflict awaits.
Lane'i kazanmaya.
O zaman sana bir şey söyleyeyim mi? Direkt agresif oynasana. Bir kere öldük bak ama sadece bir, bir defalığına, tamam mı?
Aynen aynen. Bir kere ölürsen eğer şey yap diyorsun.
Yani bir kere ölene kadar
Sonra pasif, full pasif oynamaya başla. Aynen, okey.
aynen öyle. Aynen öyle. Bir kere YOLO dene bakalım ne oldu.
Tamam, ben aya ayarlayacağım. Elwind falan fark etmez hocam.
How should I proceed?
Kesin Metehan bunu atacak bak. <laughs> Ananı sik. Metehan sakin ol kardeşim. Metehan'cım. E, Levo ay ayarlayacağım.
Bence bir kere full agresif oynamaya çalış bakın. Çünkü niye biliyor musun?
Rahat ol. Ben ne Cannon'lar ne Cannon'lar gördüm kardeşim.
Eğer agresif
Rahat olur musun? Rahat ol. Dünya Cannon birincilerine karşı oynadık biz.
ya şöyle söyleyeyim.
L C S level. Halledeceğim.
Şöyle söyleyeyim abi.
Heh.
Eğer agresif oynayıp avantaj almaya çal- yani avantajı alamazsan zaten adam sana pasif oynatacak. En azından bir agresif oynayıp avantajı almaya
Zaten aynen sürekli ben
Spirit is
çalış.
ayar, ayar, ayarlayacağım.
not lost.
Sen sen rahat.
Peki, peki. Tamam, susuyorum.
Sen rahat.
Tamam.
Sen lane'ine o- focus abi. Feedleme. Ben de bu maç. Bu maç bende abi. Bu maç bende. Counter pick olmasaydı daha iyi olurdu da.
Sorunun bizde olduğunu sanmıyorum Levo. Ne demek istiyorsun?
He? Sen sen feedleme.
Sorunun bende ol- bizde ol bot lane olduğunu sanmıyorum Levo.
Hadi bakalım. L C S oyuncularına karşı bile oynuyoruz be. Ben bu Lee Sin'e çok güveniyorum yalnız. Bu Lee Sin var ya. Of. O Kaan'ın içinden geçecek. Hadi bakayım. At bakayım Q'larını. Dur bak, çok tryhard oynamam lazım da.
My hands are.
Abi o W tutmadı mı cidden? Unlucky, döndüm geriye. Ve atmam lazım. Lee Sin aggro'yu bir türlü üstüne alamadığı için ölüyordum yani. Bayağı kötü Lee Sin'imiz bu arada. Bayağı kötü. Yani sadece adamın üstüne yürüyüp E basıp aggro'yu alması gerekiyordu. Sonra ben adamı kesecektim. Q falan atmaya çalışıyor adama. Salak salak şeyler yapıyor. Sırf bu yüzden ölebilirdim yani. Graves'i gördün mü?
Hayır.
They cannot draw me out.
No looking back.
Flash yok Cannon'ın. Flash'ın atmasını bekledim arkadaşlar ultiyi atmak için ama atmadı atmadı.
So long I've wandered.
Dedim acaba kule altında atmış mıydı flash'ını? Sonra çıkartayım dedim, flash attı.
My spirit is not lost. My spirit is not lost. The time for
Şuraya gelsenize.
Biliyorum.
Abi onu bırakma.
no more hesitation.
Okey. Infernal'i de aldık.
Allah. Abi Kennen bota T P attı.
Bende yok T P. Dikkatli oynayın abi. Kesinlikle karşılık vermeye çalışmayın.
Flash attı.
Tamam onu kessin ama çıkın yani oradan.
What conflict
Eğer bir, bir, bir iki kill bir asist masist bir şey daha alırsa taşır biliyorsun Kaan. Gold vermeyin çok fazla. Şey burada, Graves burada.
So long I've wandered.
Al işte double aldı değil mi illa? Neyse Word herhalde.
Aldı ama geri dönüşünde bayağı şey aldık.
Aynen aynen gördüm. Oha! Oğlum adamın canı yüzde yetmişti, Q'ya öldü lan.
L B oğlum.
A necessary strike.
What the fuck is that? T P attım. Geliyorum abi. O da öldü değil mi? Ulan boşuna T P attım yine ya.
Evet evet.
How should I proceed?
Biliyorum onu.
Abi.
Ay ben öldüm. Tek attı.
I know my
Okey. Exhaust'u yok Blitz'in, haberin olsun. Exhaust'unu kullandı.
So long I've wandered.
Kennen ulti açtı mı biliyor musun?
Açtı açtı Kennen ulti açtı.
Okey.
I am awakened.
Şaka yaptım.
A moment of clarity.
Şaka yaptım.
Abi cidden Malmortius'un kalkanına geçti mi onun hasarı? Bir de takım nerede? Sanki şurada iki üç kişi gördüm abi ben. Oo, okey. Abi bu Malmortius tutsaydı orada o hasarı keserdim ben onu ya. Can çalma falan muhabbeti bütün.
Güzel de dojladın da.
Her şeyi dojladım abi. Dojlamadığım bir şey yoktu resmen. Oho! Oğlum bu ne? <laughs> Oğlum çok iyi değil mi ya? Adam Q'yu sektirerek kill aldı. Abi LeBlanc'ın hasar inanılmaz garip ya.
The time.
Oğlum bu killer bende niye kalmıyor?
Leave doubt behind.
Bir de bu Blitz niye bu kadar tanki? Ne kasmış o? Allah Allah. Köpek gibi eşya kastım. Sırf yoğum yok diye ne kadar fark ediyor var ya.
Keşke yönetim olmadı ya.
İyi bari solo queue'da Elwind'e karşı da oynamadık demeyiz. Taldir'ine karşı oynamıştım.
Hands are stained.
Çok da şey etmemek lazım. Ay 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 ay. Hasarlara bakar mısın?
L B niye bu kadar fazla banlanıyor anladın mı şimdi abi?
Anladım da ama adam da çok önde be abi. Zaten O P bir de üstüne önde olunca çok gerçekten
İşte ya bak mesela şey çok sıkıntı LoL'de. Şimdi bazı şampiyonlar kartop etkisiyle güçlü oluyor ya. L B'de o yok abi.
So long I've wandered.
Kartop etkisiyle direkt oyunu bitiriyor.
olmasa da
Yani olmasa da güçlü, olsa da daha da güçlü. Öyle bir saçmalık var oyunda.
Hocam nerf yer büyük ihtimalle ya bu kadar. Pro Arena'da da banlanıyor. Solo queue'da da yani.
Enough
Peki LeBlanc mı Camille mi? Hangisi sence?
L B daha güçlü.
Ya Broken bozukluk açısından diyorum.
Camille'i kesersin, L B'yi kesemiyorsun ki abi. Bu arada öldük galiba.
Dönüp de alabiliriz. Ultin var mı? Yok yok. Ben bayağı öndeyim şu anda.
burdens of the past.
Gelmeyecekler zaten de. Eğer istiyorsan arkada kalıp vururum diyorsan önde kalabilirim senin için bayağı bir.
Anlam yok ya. Hiç gerek yok.
I, the time to talk is over.
Abi! Gelmiyor mu cidden?
Bir, bir şeyim yok ki. Manam olsa
Okey abi. Sanki bir Q çıkar ormanadan ama. Neyse.
şimdi çıkardı.
My spirit is not lost.
Geliyorum sana doğru. Birazcık kayıtlı abi istersen. Ha öldürdüm. Öldürdün mü? Sağda bu adam. Kaçıyor bak. Bir daha bak. Hayda.
What conflict awaits?
Oğlum bu ne? Bu nasıl oyun? Ha ha herkes fitledi muhabbeti.
Oğlum ben niye bu kadar kötü oynuyorum? Fuck you.
Benden sana bulaşmış olabilir.
Ya! Fuck! Harbi ya. Harbi fuck ya. Bu ne abi?
Bulaşıcı ha. <laughs> Kusura bakma.
Aslında kötü oynamak değildi. Adam garip garip sağ adım attı. Side step attı ultime. <laughs> Her şeyi kaçırıp <laughs> kill alan oyuncu itemi. Hayda dokuz altı oldu.
Orayı mı gördün?
E oğlum Q'nu kaçırdın, flash attın, E'yi boşalttın.
Gördün mü orayı?
<laughs> Adamı düz vuruş yapıp kessin ama.
Abi orada la, laf girdi, nereye girdik?
How should I proceed?
<laughs> Bak, hello. beş yüz ping.
Choose your own.
Şu Elwind'i bir kere kesmeden rahat edemeyeceğim. Öldü lan bizim çocuk. Oha dodge. Oha dodge'ladı hepsini.
There is.
Abi! Ya!
Tamam tamam, güzel güzel. Tamam.
beş kişi ne yapıyor abi orada? Midi yarmıyoruz mu? Niye beş kişi orada yani?
Yarıyoruz. Allah ben kaçıyorum ya.
Fucking Blitzcrank ya. Çekti beni yine.
Şu ebediyi alayım da direkt barona gidelim ya. Biraz da baron etrafında satalım.
Tamam abi satalım. Orada da satalım. Her yerde satalım.
Gelişi bize bedava zaten ne bu?
Ya bedavaya geliyor abi. Niye?
My hands are stained.
Ucuzdan kelepir. Verelim gitsin abi.
<laughs> Alt tarafı oyun. Arkasından yirmi saat ağladı sonra.
Hmm, aynen aynen. Ulan bu maçı nasıl kaybettik? Oyun G G bak, izliyor musun? İzliyor musun?
İzliyorum. İzliyorum izliyorum.
I am awakened.
Gördün mü? Easy.
Bu sırada ben de base'deydim abi. <laughs>
Harbi mi diyor? <laughs> Ben mi attım lan?
Şey, şey oldu.
Oğlum tam bir satıcısın ya. Tam bir yani satıcısın Arda.
Burden.
Vallahi koysak yani seni de.
Niye abi Blitz çekti? Blitz'i kestim, B'ye bastım. iki yüz canım vardı.
Ha okey o zaman. E ama arkadan Q'mu atamaz mısın?
Yok abi. Graves ulti atsaydı ben direkt mefta olacaktım.
A sword mirror.
E, sen öyle diyorsan.
Ben A D carry'im, bana hiçbir şey söyleyemezsin abi.
The time for
Abi senin o flash'ın base'de keserler Elwind adamı. <laughs> Şaka yaptım kardeşim. Crew'da mı oynuyordu artık Elwind? Nerede oynuyordu?
Crew.
Başa...
to serve the greater good.
He?
Crew'da.
Crew'da başarılar. Q- Crew'da başarılar.
Şimdi chat, chat'in ne yapacağını biliyorsun değil mi? Ne diyeceğini.
Ne?
List to Elwind.
This Elwind.
Egowin. Yok şey ne?
<laughs> Levo Ego.
Egowin değil. Ha, Leve, Levego.
Kaan çıktı direkt. Bir şey de yazamadım. <laughs> Ay, dur. Honor atayım.
Yalnız Levego iyiymiş ya.